Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala efdalil enbiyai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Konumuz ebeveyne itaat, ihsan ve sevgi. Allah Teala buyuruyor: وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا cenâhâ zülli mine'r-rahmeti ve kul rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi, ibadet etmenizi ferman buyurdu, emretti. Annenize, babanıza iyi davranmanızı da emretti. Onlardan birisi ya da her ikisi senin yanında yaşlanırlarsa onlara üf bile deme. Onları azarlama. Onları tatlı sözle gönüllerini hoş et. Onlara rahmet, merhamet ve alçak gönüllülük kanatlarını indir, ger. Rabbim, ben küçükken onlar beni nasıl yetiştirdilerse sen de onlara şimdi öyle merhamet et diye dua et. Kardeşler, ebeveyne itaat, ihsan, onları sevmek imanın şubelerindendir, farzdır. Bunun için herhangi bir şart da yoktur. Allah korusun, bir kimsenin annesi babası kafir bile olsalar, onların dünyaya ait istekleri yerine getirilir, emirlerine riayet edilir. Ancak onlar mümin gibi iman etmedikleri için ahiret konusunda onların emirlerine uyulmaz. Çünkü bu takdirde Allah ve Resulüne isyan edilmiş olur. Allah ve Resulüne isyan edilen yerde kula itaat caiz değildir.
Bazı müminler, annem ya da babam bana haksızlık ediyorlar, beni sevmiyorlar, onun için de itaat etmiyorum diyorlar. Onlar haksızlık etseler bile, seni sevmeseler bile itaat etmen, ihsan etmen farzdır. Onlar bir kötülük yapıyorlarsa Allah Teala ayrıca onların cezasını verir. Burada şunu da ifade etmek isterim ki sevgi ve fadılda adalet olmaz. Biraz açıklamak istiyorum. Hak edilen yerde adalet şarttır. Yani bir kimsenin hakkı varsa hakkının zayi olmaması için adalet vardır. Ama lütuf ve ihsanda adalet olmaz çünkü hak edilmiş bir şey yoktur. Şöyle örneklendirmek isterim. Bir yerde 10 tane dilenci yan yana duruyor olsa, siz bunlardan birine 10 lira, birine 5 lira, birine 1 lira sadaka verseniz, diğerlerine hiç vermeseniz, hiç vermedikleriniz bana niye vermiyorsunuz diye talepte bulunamaz, itiraz edemez. Az verdikleriniz de bana niye az verdiniz, çok vermediniz diye itiraz edemez. Çünkü onların herhangi bir hakkı yok, hak zayi yok. Bu tamamen sizin ihsanınızdır. Sevgide de adalet olmaz. Çünkü sevgi gönül işidir. İnsan gönlünü tutamaz. Ona sahip olamaz. Hazreti Yakup'un çocukları da babamız Yusuf'u bizden çok seviyor, yanlışlık yapıyor diyorlardı. Halbuki babaları bir peygamberdi. Anneye, babaya itaat etmek, ihsanda bulunmak, onları sevmek farzdır. Böyle olunca onlara itaatsızlık etmek haramdır. Ebeveynine itaatsızlık edenler şu dört musibete duçar olurlar. 1. Dünya o kimseden uzaklaşır, ayrılır.
Cehennem kafire buğz ettiği gibi dünyada o kimseye buğz eder. 2. O kimse bir yerde, bir topluluk içerisinde oturduğunda, konuştuğunda Allah Teala oradakilerin kalplerini ondan çevirir de hazır bulunanlar onu dinlemez olurlar. Allah Teala onun sözündeki bereket ve nuru, tesiri söküp alır. 3. Divan ehli, veliler ve tasarruf sahipleri o kimseye merhamet nazarıyla bakmazlar, ebediyen onu gözetmezler. Kardeşler, divan ehli evliya, ehli tasavvufa göre bu alemde manevi bir idare vardır. Bu idarenin doruk noktasında bulunan 7 kişiye ebdal denir ki, işte divan ehli evliya bunlardır. 4. Ebeveynine asi olan o kişi yavaş yavaş imanında noksanlık meydana gelir ve Allah Teala bir kulunu bedbaht olmasını irade ederse onu böyle iman noksanlığına uğratır. Bu hal ölünceye kadar devam eder. Allah'a sığınırız, kafir olarak ölür. Eğer Allah Teala onun kafir olarak ölmesini murat etmemişse, o takdirde iman noksanlığı musibetine uğramış olarak ölür. Ebeveynine saygı gösteren, sevgi gösterenler de şu dört mutlu neticeye ulaşırlar. 1. Cennet o kimseyi sever, arzu eder. 2. O kimse bir topluluk içerisinde bulunduğunda, orada konuştuğunda sözü tatlı olur, herkes onu dinler. 3. Divan ehli evliya o kimseye rahmet ve şefkat nazarıyla bakarlar, onu korurlar.
4. Böyle bir kimsenin imanı her gün biraz daha artar, kuvvetlenir. Böylece annesine babasına itaat edenler mükemmel bir iman ile ölürler. Kardeşler, imanı artıran ve kuvvetlendiren bazı sebepler vardır. Burada kısaca temas etmek istiyorum. İmanı kuvvetlendiren sebepler 7 tane olarak sayılmıştır. 1. Ebeveyne itaat etmek. 2. Kabirleri ziyaret etmek. 3. Sırf Allah rızası için sadaka vermek. 4. İnsanı günaha sokacak yeminlerden kaçınmak. 5. Bakılması haram olan yere bakmaktan sakınmak. 6. İnsanların günahlarıyla meşgul olmamak. Derler ki, insanların günahlarıyla meşgul olanları Allah Teala vesvese musibetine müptela kılar. 7. İlim ehline, alimlere saygı göstermek. Bilal Havvas Kuddise Sirruh Hazretleri diyor ki, bir gün yalnız başıma Beni İsrail çölünde yürüyordum. Aniden yanımda birinin olduğunu fark ettim. Önce hayret ettim. Sonra kalbime bunun Hızır olabileceği ilham edildi. O zata, Hak Teala hakkı için söyle, sen kimsin diye sordum. O da ben Hızır'ım dedi. Ona sana birkaç sualim var dedim. İstediğini sor dedi. Dedim ki İmam-ı Şafii hakkında ne dersin? Dedi ki İmam-ı Şafii evtattır, evtattandır dedi. Kardeşler, ehli tasavvufa göre bu alemin manevi direkleri vardır. Bunlar 4 tanedir. İşte bunlara evtat denir. Ahmed İbni Hanbel hakkında ne dersin dedim. O sıddık olan bir zattır dedi.
Bişri Hafi hakkında ne dersin dedim. Ondan sonra onun gibisi yaratılmamıştır dedi. Seni görmeme sebep olan amelim nedir dedim. Annene yaptığın iyiliktir dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar. Dört nev'i nafaka vardır ki insan, kul bunlardan dolayı kıyamet günü hesaba çekilmez. 1. Ebeveyne verilen nafaka. 2. Oruç tutanların iftar anındaki nafakaları. 3. Oruç tutacak olanların seher zamanındaki, sahurdaki nafakaları. 4. Ehli iyale, aile fertlerine yapılan nafaka. Evlat, ebeveynin hakkını nasıl öder? Rivayet edilir ki, adamın birisi kötürüm olan annesini sırtına almış, tavaf ettirmiş. Sonra da Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme giderek, Ya Resulallah, ben annemi sırtımda tavaf ettirdim, onun hakkını ödeyebildim mi diye sormuş. Nebiler Nebisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onun seni bir defa emzirmesinin hakkını bile ödeyemedin buyurmuşlar. Kardeşler, burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şuna işaret buyuruyorlar. Tavaf sevap getirir. Ama yapılmazsa bir şey olmaz. Çocuğu annesi emzirmezse çocuk açlıktan ölür. Çünkü küçüktür, acizdir, bir şey yapacak durumda değildir. Yine aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyururlar ki, bir kimse babasını köle olarak bulur da onu satın alır, böylece onu hürriyetine kavuşturursa ancak o zaman babasının hakkını ödemiş olur. Çünkü kölelik yarı ölümdür.
Kardeşler, insanların amelleri pazartesi ve perşembe günleri Allah Teala'ya arz edilir. Cuma günü de peygambere ve ebeveynine, annesine, babasına arz edilir. Ebeveyn, anne ve baba çocuklarının iyi amellerini görürlerse sevinirler, kötü amellerini görürlerse üzülürler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, iyi amel işleyin, salih amel işleyin de peygamberinizi ve ebeveyninizi üzmeyin. Allah'ım bizleri peygamberinin ve annesinin babasının rızasını kazananlardan eyle. Yarın bir başka konuda buluşabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.